Allah Resulü diyor ki fakir kimdir? Herkes diyor parası olmayan. Hayır, bilemediniz. Kalbinde Allah'ın ayetleri bulunmayandır. Zengin kimdir? Parası çok olan. Hayır, bilemediniz. Hakkın kendisine verdiğine kanaat edendir. Öyleyse sevgili kardeşlerim, şu kainatta Allah'ın en sevgilisi kim? Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz. Kendisine Allah'ın verdiği en yüce eser ne? Kim söyleyecek? Kur'an. Öyleyse Kur'an'dan daha üst seviyede bir kıymet var mı? Yok. Allah dostu Yunus bu sebeple diyor ki, kim ki Kur'an'ı bilmedi, sanki bu dünyaya hiç gelmedi. Hiç Arapçanız yok. Siz Kur'an'ın size açıklanmasını istiyorsanız, siz sahabe gibi Kur'an'ı yaşayanlardan biri olmak istiyorsanız, sadece sizin için gerekli olan bir kalbi dilek. Kalpten ulaşmayı dileyeceksiniz. Dilediğiniz an Rabbiniz sizinle beraber.